İlçe başkanlarım, basının güzide isimleri ve değerli konuklarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Bahadır Başkanımızın belediye başkan adaylığını açıklamak için toplanmış bulunmaktayız. Hepinize teşekkür ederim. Sözü il başkanımıza bırakıyorum.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biz burada Bahadır Başkanımızın adaylığını açıklıyoruz. Bir açıklamada Türkiye'nin siyasi geleceğiyle ilgili Dalaman'dan tüm Türkiye'ye, başta Ankara, bu mesaj gidecek. Seçim sonucunda bu mesaj bir Osmanlı tokadı olarak gidecek. İnşallah. Alıştığımız, artık bıktığımız, bir türlü ayak uyduramadığımız o siyaset sistemine Dalaman'dan öyle bir ses çıkaracağız ki, öyle bir karşılık vereceğiz ki, İnşallah sizlerin bu birlikteliği, bu inancıyla biz burada bu seçimi alacağız. Bahadır Başkanımla kendisini hepinizin huzurunda tekrar tebrik ediyorum başkanım.
Teşekkür ederim başkanım. Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Fethiye İlçe Başkanım Umut Bey, değerli abilerim, Köyceğiz İlçe Başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, değerli misafirler, sevgili Dalamanlılar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ben bir metin hazırladım. Normal tabii duygu yüklüyüz. Başımızdan geçenleri biliyorsunuz. Ağzımızdan yanlış bir kelime çıkar diye ondan dolayı metne sadık kalacağım. Şimdiden dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. 2019 yılında Dalaman'a hizmet için çıktığımız bu yolda çekirdek kadromuzu koruyarak bir önceki partideki arkadaşlarımızın desteğini de arkamıza alarak Zafer Partisi'nin bayrağı altında toplanmaya karar verdik. Zafer Partimizde teşkilatlanmayı tamamlayan kurucu ilçe teşkilatına teşekkür ederim. Çok büyük emekleri olan kurucu başkanımız Ramazan Şahin abimize rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Gerçekten kendisinin çok emekleri var. Biz de o dönem bir önceki partimizde ilçe başkanıydık. Ben ilçe başkanıydım. Hangi cenazeye gitsem, hangi düğüne gitsem kendisi oradaydı. Ramazan Şahin'e de sonsuz teşekkürler. Allah rahmet eylesin. Hakkını ödeyemeyiz.
Siyasete atıldığımız günden beri bizleri destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Hafızamız derin ve güçlü. Yapılan iyilikleri hiçbir zaman unutmayacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın çağrısı üzerine Ankara'da yapmış olduğumuz görüşmeden sonra Dalaman Belediye Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum. Halka hizmetin hakka hizmet olduğuna inanarak bu göreve talip oldum. Engeller beni durduramaz. Her bir engel kararlılığımı daha da güçlendirir. Hiçbir zaman güçlüden yana olmadık. Her zaman doğrudan yana olduk. Özellikle bizim Dalaman'ımızda rantiyenin yanında hiçbir zaman olmayacağız. Para babalarının yanında olmayacağız. Her zaman doğrundan yanında olacağız. Doğrunun yanında olacağız. Bundan hiçbir zaman şüpheniz olmasın. Belediyemizi kazandıktan sonra parti rozetimizi çıkaracağız. Ve tüm Dalamanlı kardeşlerimize eşit mesafede olacağız. Maddi durumu iyi, kötü, sülalesi geniş, arkası var, kimsesi yok ayrımı asla yapılmayacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İnşallah sizlerin destekleri böyle devam ettiği sürece Allah'ın izniyle daha nice zaferler kazanacağımıza inancım tamdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İnşallah bir tebrik de edeceğiz.
Hayırlı olsun. Tamam. Başkanım aşağı inelim biz de. İsterseniz ha. İbrahim abi resim çekelim. Tamam.
En büyük başkan bizim başkan.